Bugünkü toplantımızda da önümüzdeki dönemde uygulamaya geçireceğimiz kimi hususların istişaresini yaptık. Bu çerçevede tamamı da 1 Temmuz itibariyle başlamak üzere sokağa çıkma kısıtlamalarını tümüyle kaldırıyoruz.
Gel, gel buraya, kaçma. Gel. Gel buraya.
Bakar mısın?
Hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var.
Kalkan balığının o erkeği olacak ama Beykoz'dan alacaksın. Onun sırtındaki boncukları götüne sokuyorsun, süper oluyor. Hastalık geçmiyor ama süper oluyor.